Herkese merhabalar sevgili Galatasaraylar.
Herkese merhabalar sevgili Galatasaraylılar.
Bugün yine Alanyaspor maçının ardından Erdem'le birlikteyiz.
Bugün yine Alanyaspor maçının ardından Erdem'le birlikte olacağız.
Erdem hoş geldin abi, nasılsın?
Erdem hoş geldin abi, nasılsın?
Hoş bulduk Burak, sen nasılsın?
İyi abi, ben de gayet.
İyi abi, ben de diyorduk aslında.
E, senin bir on bir görüşlerini alalım.
E, senin bir on bir görüşlerini alalım.
Sonra oyuncular üzerinden gireceğiz abi tek tek.
Sonra oyuncular üzerinden gireceğiz abi tek tek.
Ya on bir konusu şöyle, e, Abdülkerim'in sakatlığı olduğu için Kaan orada başladı. Kerem'in zaten bir rotasyona girme durumu e, söz konusuydu. Özellikle milli maçta da, milli maçlarda da bence çok iyi oynamadı. Zaten Hatay maçında da biz konuşmuştuk. Kerem'in artık muhakkak bir rotasyona girmesi lazım. Hem kendini dinlenmesi lazım hem de saha içinde Keremsiz bir oyunun daha etki edeceğini de söylemiştik ama burada Mertens'e çok güvenmiyorduk. Mertens dün çok iyiydi. Yapması gereken her şeyi yaptı. İmza golünü attı. İşte Sneijder'den bir esinti sundu. Geçen seneki o akışkan Galatasaray hücumunu tekrardan bize izletti. Maçın kilidi Mertens'ti. Ndombele sahadaydı. Okan Hoca'nın şöyle bir güzel özelliği var. Okan Hoca oyuncu kazanıyor. Hani Fatih Terim de bir dönem çok iyiydi bu konuda ama Fatih Terim'in son dönemi maalesef Türk oyuncuları kazanma sevdasıyla geçti. O yüzden Okan Hoca'nın yabancı oyuncular üzerinde de bence bu açıdan etkisi çok iyi. Ndombele haberlerini zaten alıyorduk. Ndombele de dün sahada e, birazdan detaylandırırız ama yapması gerekeni yaptı. Onun dışında artık Zaha Galatasaray'a ısındı. on birin temel parçalarından biri. Icardi'yi uzun süre sonra sahada diri görmek, omzu düşmemiş, yere çabuk düşmeyen Icardi'yi görmek çok mutlu etti.
E, aslında Mertens tercihi üzerinden okumak lazım takımın oyunu.
Aslında Mertens tercihi üzerinden okumak lazım takımın oyununda. Mertens'in şu oyundaki yeriyle ilgili birkaç cümleni almak istiyorum.
Mertens'in şu oyundaki yeriyle ilgili birkaç cümleni almak istiyorum.
Pası sana atayım orada.
Pası sana atayım orada.
Abi Mertens'in oyundaki rolünü ben bir önceki yayında da değinmiştim. Mertens Galatasaray'ın bu Gegenpress, Gegenpress olayındaki temel oyuncusu. Niye? Çünkü topu kaptırdığın an akıllı bir şekilde e, savunma yapabiliyorsan veya rakip top rakipteyken o topları kapma oranın dakika ne kadar düşüyorsa burada en kilit oyuncu senin e, forvet arkasındaki oyuncu. Bunu da Mertens geçen sene o kaymalarıyla çok iyi yapıyordu. Yani Icardi'yi tabiri caizse eliyle göstererek ben buraya sen buraya olayını veya topun nereye gitmesi gerektiğini çok iyi yapıyordu. Zaten kaliteli Mertens bir Napoli efsanesi. E, yaştan dolayı zaten e, sıkıntıları vardı. E, biz bu sene Türkiye Futbol Federasyonu Türk sevdası, on birde Türk sevdası yüzünden Kerem'i bir şekilde on numaraya adapte etmeye çalıştık ama Kerem'in on numara olmayacağını dünkü maçta ispatladı. Çünkü Kerem hiçbir şekilde oyunun savunma kısmını beceremiyor.
Hatta o top bizdeyken o topun değerini mesela kaptığın toplarda kanada aktarma, işte on numaranın ceza alanı dışındaki o kendine alan yaratma konusunda hemen hemen Kerem hiçbir şey yapmıyor. Böyle olunca da bizim bütün takımın e, özellikle hücumsal defoları da ortaya çıkmış oluyordu. Ama dün Mertens çok iyiydi. Gereken her şeyi yaptı. Ceza alanı içinde bir imza vuruşu var. Geçen sene kupa maçında Alanya'ya yine bu golü atmıştı hatırlarsan. Ya bu böyle bir gol atınca zaten on numaran böyle bir kaliteli gol atınca ister istemez rakip de çözülüyor. Rakibin de enerjisi kırılıyor, rakibin de gücü kırılıyor. Ama ilk yirmi dakikada pozisyonlara girdin girdin, atamadın. Ondan sonra rakibin de kendine inancı artıyor. Biz bir kontrayla oyunu nerelere götürebiliriz düşüncesi rakipte hasıl oluyor. O yüzden Manchester maçında özellikle Okan Hoca Kerem konusunu bir daha bir düşünmek zorunda. Dün Barış Alper de bence çok iyiydi. Okan Hoca'nın da şöyle on birleri çok bozma tutkusu yok. İdeal on biri, oyununa inandığı on biri sahada her türlü şekilde istiyor. Ben muhakkak ve muhakkak Keremsiz bir on bir ile başlamak zorunda olduğumuza inanıyorum. Kerem'in de bu sıkıntılı periyodunu biraz daha böyle rahat geçmesi için, kendine inanması için bu periyotta biraz daha yedek kalması lazım. Bir de şu var, yani Kerem konusunu sen de çok hassassın. Şöyle bir şey var mesela, dün Mertens gol atıyor, adam dilini çıkartıyor, mutlu oluyor. E, Kerem gol attığında bir dönem şu Oz büyücüsü hikayesi vardı, yakışıyordu. Ama bir futbolcu gol attığında böyle dişlerini sıkarak bir gol sevincine girmemeli. Ya oyundan biraz zevk alacaksın. O dışsal etkileri
Aynen öyle.
Aynen öyle.
ben, ben taraftara gol attım, İşte bakın işte ben bu takımı böyleyim demeye gerek yok. Sen bir saha içinde bir oyundan zevk al. Zaten gerisi gelir. Icardi sezon başında geldiğinde şöyle demişti hatırlarsan. Eğleneceğiz bu sene demişti. Başarıları koşacağız dedi. Ya futbol bu.
Parti devam etmeli dedi adam <laughs> yani.
Parti devam etmeli dedi adam <laughs> yani.
Aynen. Aynen hikaye bu. O yüzden çok fazla böyle işin siyasi taraflarına girme, ondan sonra yabancı konusuna girme, hakkım yeniyor hikayesine girme falan, bu işlerden bir an önce sıyrılması lazım abi.
Aynen öyle. Ee, senin bir e, Ndombele ile ilgili görüşlerini alalım.
Diye düşünüyorum. Ee, senin bir e, Ndombele ile ilgili görüşlerini alalım.
Sonra da ardından Kerem e, Demirbay, Tete e, şeklinde devam edeceğiz.
Sonra da ardından Kerem e, Demirbay, Tete e, şeklinde devam edeceğiz.
Abi şöyle Ndombele için e, hatta bunun içine Mertens'i de katabiliriz. Çok ideal bir maçtı. Çünkü Alanyaspor bu sene Galatasaray'ın ligde gördüğüm karşısındaki en zayıf takımdı. Yani hiçbir şekilde kendi zaten Fatih Tekke de oyundan sonra bir düzen olmadığından bahsetmiş. Yani on beş gün çalışıp bir düzeni niye yapamadın diye sorarlar. Ndombele için çok ideal bir maçtı. Ndombele çok fazla geriye sprint atmak zorunda kalmadığı bir maçtaydı. Çok da güzel toplar kaptı. Çok da güzel böyle sağa sola servisler yaptı. Ama daha böyle görece topu de, topun değerini bilen bir takıma karşı Ndombele ne kadar savunmaya gidip gelebilir? Benim için hala açıkçası şüpheli o. Okan Hoca da biraz mesaj verdi. Bakın bu adamı hamburgerci falan dediniz. Bir sürü laflar edildi ama adam Bak de, milli maç arasında iyi çalıştı. Bugün de ben hakkını verdim. doksan dakika sahadaydı. Bunun mesajını da verdi biraz. Bu da güzeldi. E, Mertens için de öyle. Mertens de mesela bu sene ya bir Rize deplasmanı hatırlıyoruz mesela. Çok sıkıntılıydı. Yani rakibin daha böyle korakor olduğu maçlarda Mertens performansı da ne kadar etkili olursa olsun düşecektir. O yüzden karşımızda da iyi bir rakip vardı. Icardi'yi de iyi dönderdi Alanyaspor sağ olsunlar. E, Mertens'i de iyi dönderdiler.
<laughs> Aynen.
Hatta Ndombele'yi de iyi dönderdiler.
Yani
Gitgelli bir oyun olmadı.
E,
gitgelli bir oyun olmadı.
Bu iki oyuncu dediğin gibi
İki oyuncu dediğin gibi
yok.
zorlanırdı öyle olsaydı zaten.
zorlanır da öyle olsaydı zaten. Oldu diyebiliriz.
Abi Kerem Demirbay ve Tete ile ilgili de görüşlerini alacağım.
Abi Kerem Demirbay ve Tete ile ilgili de görüşler.
Abi Tete konusunda ya Kerem Demirbay bence olmayacak bir transfer gibi duruyor. E, o sekiz numarayı dolduracak durumda değil gibi. Bilmiyorum ne ara düzelir veya düzelir mi? Çok fazla bir beklentim de yok aslında sezonun bu döneminde. Tete ile alakalı ben biraz Tete'ye kızan tiplerdenim. Hani ne yapıyor bu adam onu düşünüyorum sahaya girdiğinde. Dediğin gibi topun olması, top için olması gereken yerlerde var ama o kadar anlamsız tercihler yapıyor ki. Yine Kerem konusuna girdiğim gibi gireceğim. Biraz vücut dili düşük. Yani dün sahaya girdiğinde o gol kaçırdığında, işte ilk topu aldığında veya bir pas hatası yaptığında o vücut dili yerlerde. Alışma süreci artık bilmiyorum ama bir de birkaç pozisyondan sonra mesela Ziyech'in Tete'ye bir kızması vardı. Kerem'in yine böyle bir Tete'ye el kol hareketleri vardı.
Evet.
Yani Tete oynamak zorunda abi. Tete'yi kimse bu takımda tolere edecek bir durumda değil. Çünkü bir tarafta Zaha var. Kerem ne olursa olsun var bu takımda. İşte
Barış Alper
Yani Barış Alper
Icardi,
girdiğinde faydalı oluyor.
girdiğinde faydalı oluyor.
yani Barış
Yani
Yani
Alper aynen girdiğinde dün
önü çok kapalı baktığın zaman.
çok kapalı baktığın zaman.
Dün Barış Alper'in her şeyi faydalıydı. Ama Tete'de bakıyorum abi topun atılmayacağı yerlerde top, pas vermeye çalışıyor. Kaleye vurmayacak
Aynen.
Aynen.
yerlerde kaleyi düşünüyor. Ama dediğin çok önemli. Eğer bir futbolcu hakikaten pozisyona giriyorsa, oralarda da bulunuyorsa bekleyeceğiz abi. Tete için tamamen umutsuz değiliz. Ama beklemek lazım. Kazımcan konusunda da şöyle. Dün Alanya'nın iki tane atağı var. Birisinde ilk yarıda böyle havadan gelen bir topta Kazımcan uyudu. Forvetleri işte topa dokunamadı. İkinci pozisyonda da Kazımcan'ı böyle bir otuz kırk metre Kazımcan'la adam koştular. Oğuz Aydın'dı galiba.
Evet.
Kazımcan sadece koştu. Hızı var dediğimiz adam sadece koştu. Topu Muslera kurtarmasa belki de gol olacaktı. O kadar koşup bu kadar hızlı bir adamın müdahaleyi de yapması lazımdı.
Bir de abi onun dışında şeyden bahsetmek istiyorum.
Onun dışında şeyden bahsetmek istiyorum. Bizim Kerem Aktürkoğlu'nun şu oyuna girdikten sonra senin söylediğin az önce o vücut dilinden biraz bahsettim.
Kerem Aktürkoğlu'nun şu oyuna girdikten sonraki senin söylediğin az önce o vücut dilinden e, biraz bahsedelim.
Yani dediğin gibi vücut dili aslında çok önemli. Futbolcular bazı maçları, takımlar daha doğrusu bazı günler kötü olurlar.
O kötü günlerde bu tip oyuncular seni ileri götürmez geri götürür abi. Soyunma odasında tavırlarıyla geri götürürler. Maç öncesi hazırlığıyla geri götürürler. Mesela Arda Turan'ın son dönemi böyleydi. Arda Turan takım iyi olduğunda espriler, kahkahalar, mutluluğ pozlar ama takım sahada kötüyse e, ben hani eminim ki o soyunma odasından itibaren bütün o soyunma odasına kasvet veren isim Arda Turan olurdu. Bu Emre Belözoğlu için de geçerliydi.
Aynen.
Mesela Emre Belözoğlu iyi olduğu zaman çok iyi, takımda herkes mutlu ama işler kötü gittiğinde o anlarda neler yapabiliyorsun? O anları nasıl geçiriyorsun? Form düşüklüğünde kendine nasıl bakıyorsun? Vücut dilini nasıl kullanıyorsun? Takıma nasıl faydan var? Olaya bu açıdan bakmak lazım. Çünkü her maçı aynı kalitede oynayacak bir çapında yok açıkçası.
Tabii.
Yani üst düzey
Tabii.
Kesinlikle.
bir yıldız değilsin yani.
Abi e, teşekkür ediyorum Erdem.
Abi e, teşekkür ediyorum Erdem.
E, izleyecek olanlara da şimdiden
Eyvallah.
İzleyecek olanlara da şimdiden teşekkürler.
teşekkürler.
E, abone olmayı unutmayın kanalımıza.
Abone olmayı unutmayın kanalımıza. Desteğiniz için, ilginiz için teşekkür ederim.
Desteğiniz için, ilginiz için teşekkür ederim.
Çok hızlı bir sürede beş yüz abonenin üzerine çıktık.
Çok hızlı bir sürede beş yüz abonenin üzerine çıktık. E, buradan Galatasaray Sözlük'ten özellikle destek olan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz.
Buradan Galatasaray Sözlük'ten özellikle destek olan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Ee, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.
E, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoşça kal.